Arkadaşlar merhaba. Muharrem abiyle Taksim Tünel'e geldik arkadaşlar. Burada üç kişi var. Bir kardeşimiz de burada yatıyor arkadaşlar. Gel gel bu taraf bu taraf. Ha, en köşe en köşe aşağı. Arkadaşlar Rabbim dışarıda yatanların yardımcısı olsun. Şu an ben bu alt katı göstermedim. Alt kat full çakıyor arkadaşlar. Yani en aşağı bir yirmi kişi var altta. O yüzden sıra sıra gidiyoruz arkadaşlar. Allah razı olsun Muharrem abimizden. Beraber dağıtım yapıyoruz. Rabbim bu dışarıda yatanların yardımcısı olsun. Gerçekten şu kış da kapıda arkadaşlar. Çok zor geçecek bu kış. Sizler de evinizde böyle yemek yaparak sokaktakilere dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar menüde pilav var, etli kuru fasulye var, tatlı var, cacık var, muz var, mandalina var arkadaşlar. Burada bekleyelim abi bence biz. Burası ana giriş ya. Giren çıkan buradan çıkıyor. Burada bitiririz abi.
Karnını aç mı karnın? Türkçe anlamıyor. Muharrem abi, bu dışarıdaki insanların sonu nasıl olacak abi?
Bunlar şimdi bir sokmasının içine düşmüş. Hepsinin bir annesi bir babası vardı. Hepsinin bir akrabası var ama sahip çıkmayınca kimsesi olmuyor. Bizler çıkacağız. Devlet istese yapmaz mı? Ben kralını yapar, saraylara verir hepsini. Saraylarda oturtur.
Şu an aşağıya gördün hemen. En aşağı yirmi kişi aşağıda insan var abi.
Gördüm. Gördüm. Daha bunlar bizim gördüklerimiz. Bunlar da e, toplum, toplum uzundaki toz bunlar da.
Aynen öyle abi.
Allah hepsine yardım etsin.
Amin abi cümlemize. Allah senden de bin kere razı olsun abi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yazık günah ya. Bakın te ileride de yatanlar var. Abi o ne sesti öyle ya. Kulağımın zarı patladı yemin ederim. Öyle bir geçti ki araba.
Arkadaşlar Muharrem abi de çekim yapıyor. Çünkü onlar Muharrem abi hatıra kalacak. Çünkü çok güzel işlere imza atıyor Muharrem abi. Allah bin kere razı olsun. Yani bunların hepsi emektir arkadaşlar. Kendi cebinden yapıyor. Hiç kimseden bir destek almadan. Allah razı olsun. Rabbim ne muradı varsa versin. Buralara kadar geliyor. Benimle beraber ter döküyor, yoruluyor. Arkadaşlar şimdi bu üç taneyi verelim. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Neyi bıraktı abi? Bakabilir misin abi poşete? O da dışarıdakilere bir şey bıraktı herhalde. Döner mi?
Evet.
Döner mi? Onları da veririz abi. Allah razı olsun. Gördünüz arkadaşlar. Yoldan geçerken döner bıraktı. Abi sen beni çekebilir misin?
Evet. Allah razı olsun.
Evet.
Hemen çekeceğim.
Muharrem abiyle birbirimizi çekiyoruz arkadaşlar.
Ses.
Tamam.